Dur. Başlat.
Hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir sea of thieves videosuyla karşınızdayım. Bugün ee, Jack Sparrow'un bölümlerinden birini oynayacağız arkadaşlar. Ee, şey Batık İnci oynayacağız. Şöyle bir gemimiz de var. Wolf gemi, ülkücü gemisi aldık şöyle bayağı bayağı falan mükemmel. Gel aga başlayalım yavaştan. Gemide eksik var mı? Alalım her şeye gidelim ya.
Kedi.
Kediyi aldın mı?
Hayır.
Al gel o zaman.
Ya o gelecek kendine bak bekle. Bak.
Ha oradan mı? Ben sana söylüyorum çıkarttım diye. Ha gel lan şuraya. Hadi gel gidelim hadi. Al sen bunu.
Almayacağız onu bak sen atlayacaksın o kendi gelecek.
İyi tamam o zaman gelecek, sıkıntı yok. Hadi ben iniyorum Memo gel.
Ben de iniyor.
Böyle böyle.
Göremiyorum. <laughs>
Aga ben bu bölümü hiç bilmiyorum ya.
Büşra geldi. Salak herif.
Aga ben bu bölümü hiç bilmiyorum, ne yapacağız sen biliyor musun?
Az buçuk. Ben bir dene ben denemeye çalıştım ama
Nasıl al buçuk lan? Olmadı mı? O kadar.
ben buraya geldim. Pusula buldum. Devamı yok. Vaktim yetmedi.
Pusula, pusula nereden buldun lan?
Anlatacağım görürsün. Spoiler. Burada olta atsam acaba balık gelir mi?
O aslan bana bir başka bir şekilde burada söyle, söylemeyeyim yani.
<laughs> Var mı?
Ulan biz burada ne arıyoruz lan, bu ne? Bunu takip ediyorum ben ama. Ki galiba takip edeceğiz.
Evde bir
Ki bunları galiba takip edeceğiz çünkü bunlar yol gibi sıralanmış yani böyle. Aralıklı gel geliyor böyle arkadan.
öyle öyle. Sana söyledim.
Do doğru değil mi?
Evet. Abi.
Kafama tahta çarptı. Yeni zehirlendi anasını satayım.
Taklit edip durma. Şimdi çarpıyor. Odadan hepsini attım şimdi.
Allah Allah dur. Tersine doğru döndü bunlar.
Ya sen in işte.
Lan kıyıya geldik, hiçbir bok yok burada. Bir şeyin içine mi gideceğiz?
Ya sen bekle. Takip et sadece. Gel burada.
Ha yelken tam buradan de devam ediyormuş. Yelken gördüm aşağıda.
Ee, bir her şey kesildi mi mi? Oha!
Kara inci.
Black Pearl. Şimdi bu karıncın içinden mi alacağız pusulayı? Kesin kaptan köşkünde falandır lan bu.
Evet. Gel. Anneannem oyun hamurları zehirlensin ölsün mü? Kafayı çalıştırayım.
Şimdi buradan ineceğim ben.
Ağzına sokar ya. Sokmayın ya.
Açacağım hamurunuza da.
Değil sokacağım.
Hı. Aha.
Al.
İtledim ben bunu.
Öyle. Bak şurada bir tane daha olacak.
Bunu da itledim. O ne lan öyle bir şey ölmüş orada. Bir şey parlıyor.
Ne ölmüş?
Aa anahtar.
Merdiven.
Lan ne oluyor? Çabuk gel Memo, kaptan köşküne gidelim. Aynı yoldan mı döneceğiz acaba?
Ben gidiyorum ya.
Buradan çıkıyor. Oha.
O da oynasın azıcık. O zaman ellerini yıkayacağınız çocuğun.
Memo arkamdan, arkamdan mı? Açayım kapıyı.
Zaten yoğun bakımdaymış demiş.
Ne?
Zaten yoğun bakımdaymış.
O kim?
Kaptan işte.
He Mamut.
Eski terk
Al al bunu al. Bak burada pusula var. Ulan burada video çekiyoruz, geliyor yoğun, yoğun bakımdayım. Bana ne lan?
The fearless crew of this once proud vessel.
Aynı tepki.
They fought so bravely,
Şuraya gireceğiz.
O geldi
Ben ilerliyorum.
but now they are captive, their lives held forfeit. And now a flame of hope descends into this cold darkness, born here from the world above the waves.
Tamam. Buradan sonrası yok.
I beg you, do not abandon them to their fate.
Artık gördüğümüzü yapacağız mı ben de bilmiyorum.
That which you now possess will guide you onward. I shall use what little influence I have to light your way.
Burada yol var. Gel. Lan.
Parlıyor. Açıldı. Yukarıya çıkıyorum ben buradan.
Ya aşağıda yol gibi pembe pembe.
You are so close now.
Yok yok buradan çıkıyorum. Demek ki buradan yok.
Please, just a little farther.
Aa nerede?
Ananı satayım. Bunlar ne lan?
This is the final step of your You shall be able to proceed no Farther into the spire.
Ama duvarda resimler var. Aga, galiba resimleri kullanacağız. Elinde fişek tutan
Ha ben şeyde
For this is
ortadaymış. Yok
bölüm
where my ocean crawlers
aşağıdaymış, aşağı yukarı.
ben bölümde gördüm burayı, bekle.
shall destroy you. Kill them.
Ama buna kalp yok bunda lan.
Bekle işte. O bin altın.
Osuruklardan geldi. Vursana lan şunu.
Beni nereden vuruyorsun oğlum sen? Gel.
E oynatın dedim, ne de oynatın. Ne? Ama
Ben noskop deniyor. Aa, zehirlendim.
Ya hala ölmedim bunlar.
Ya bu ucube niye?
Eee kalp map yok, çıkmadı.
Aha bundan çıkacak. Hı. Ben noskop atıyorum. Elektrikli geldi arkaya.
Öldü. Kalp, kalp nereden? Kalp orada mı?
Ay. Orada olmalı.
Burada.
<clears throat>
Bunun kalbi yoktu. Hangi kimin kalbi yoktu?
So, you have steel and a little skill.
Bunun yok. Yok bunun varmış. Bunun mu yok?
Perhaps I will let you live long enough to meet my beloved daughter.
Şimdi benim elinde bir şey tutan e, aşağı orta yukarı, tamam.
Elinde ateş tutan ortada.
Şu aşağıdaymış. Top top tutan aşağıdaymış.
Ortadan aşağıda.
Tamam, elinde zincir tutan en yukarıdaymış. O ortada, tamam. Böyle değil mi? Böyle dur.
Bekle.
Buna mı vuruyorum? Eee açılmıyor kapı, olmadı mı yine? Hata mı yaptım? Ne oluyor lan? Açılıyor herhalde kapı. Lan içeriye su geliyor. Yanlış mı yaptım?
<laughs> Öleceğiz. Ya ben bir kere seninle hazine aramaya gittiğimizde olmuştu bu. Boğulacağız bence.
Yukarıya çıkıyoruz oğlum, ölmüyorum.
Evet,
Bak daha var bayağı. Aha. Üste çıkıyor lan ya.
evet, burada da bir yer var.
Ama hepsi yukarıda galiba. Aşağı... Dur bakın var mı burada bir şey? Burada yok. Aşağıdakileri yapıyorlar. Hepsini yukarıya alıyorum ben aşağıdakileri.
Hepsini yukarı al.
Bu zaten yukarıda. Yok bu aşağı ortadaymış. Aşağı indi. Çektim yukarıya.
Bir daha,
Sen o ortadakine vur, vur Memo.
bir daha vurdu. İki kere vurdu.
Ay kızım sinirlerdi kafam şişti.
Aha. Hadi akım, atın bakayım su. Ne oluyor lan?
Uçtum lan.
Buna mı bindin? Uçum lan.
Hı hı.
Of be of.
Memo şimdi.
Dört tane ananasım var.
Anan adam geldi yine.
Sen çocuğum lan senin de yanında. Kumul oynamıyor ki. Hey.
Lan kılıçla saldıralım bak kalkanları var.
Bu, bu, bu kendini korumaya aldı. Ben bunu çektim ya. Tamam. Rahat şu an. Lan Memo şunu öldü, üstüme geliyor. Allah vurdu. Aşağı düştüm galiba ya.
Hmm.
Ne? Ne?
Kaldım orada.
Şuna vursam bu çalışır mı yine?
Korktun mu?
Çalışmıyor ya of.
If only you land dwellers knew of our history.
Aga sen üstteki şeyi tamamla.
Ok.
If you understood what we have lost and all that we seek to reclaim, would never have trespassed here.
Büyük ihtimalle buradaki sular do- Lan geldim.
This is not your world. You exist here only as long as I
Ne? Yeter
Sen kalbi koydun mu?
know it.
Ne?
We have slumbered for countless
Koydun değil mi kalplerini?
Evet.
years.
Tamam. Elinde o bu
Now we have awoken,
Zincir olan ortada.
ortada ortada yok aşağıdaymış.
and we are hungry.
Şu zincirli ortada. Diğeri ne?
There is so much you do not comprehend, and so little of your life left in which to learn the truth.
Yuk yukarıda olacak herhalde. Diğeri nerede? Ha bu mu? Tamam ortada bas yukarı şuna.
E, şimdi nasıl uçacağız?
Ne bileyim ben yine herhalde su su falan orada diye düşünüyorum.
Ben aşağı düştüm, ölüyordum.
Dur, aga yine su mu geliyor? Ha tamam. Tamam.
İnşallah, yoksa ben burada kalırım. Aga ananas almak neden daha mantıklı biliyor musun?
Daha fazla dolduruyor.
Hem daha fazla dolduruyor hem de iki ısırış ısırıkta yiyorsun ya. Dört tane alabiliyorsun maksimum. Dört tane alınca da zaten şey sekiz tane meyve ediyor. E zaten maksimum beş tane alabiliyor. O yüzden çok karlı.
Gel bur şey mi var? Yokmuş. Ananas. Sen devam et. Orada bir şey varsa.
Var, kapı var.
Al al al.
İlk bölüm bu kadar arkadaşlar. Şimdi ikinci bölüme başlayacağım. Onu da yani izlersiniz. Hadi bay bay.
Ha, ona.